Herkese selamlar. Football Manager 2020'de farklı bir video ile tekrar birlikteyiz. Şimdi bu seferki konumuz transferler. Hepiniz bildiği üzere kazan kaynıyor. 2020-2021 sezonu için birçok transfer spekülasyonu yapılıyor. Tabii ki gerçekleşen transferler de var. Büyük takımların bütçe sorunları var. Kimi transferler gerçekleşti, kimileri gerçekleşmek üzere ve bunun gibi birçok daha yazılan çizilen var. Ama biz bu videoda gerçekleşen transferler üzerinden konuşacağız. Ve ilk transferler hakkındaki konumuz Fenerbahçe'nin gerçekleştirmiş olduğu transferler olacak. Neden Fenerbahçe diye soracak olursanız tabii ki de ben Fenerbahçeliyim <laughs> diye değil. Aslında tabii bunun da biraz etkisi var ama transfer sezonunda şu an için en aktif kulüp olan Fenerbahçe olduğu için Fenerbahçe'den başlıyoruz. Daha sonrasında diğer kulüplerin de mevcut gerçekleştirdiği transferleri değerlendireceğiz. Sezonda neler yapmışlar onları konuşacağız ve 2021 profil beklentilerini değerlendireceğiz. Şimdi hemen Fenerbahçe önce Erol Bulut'la başladı. Erol Hoca'yı getirdiler takımın başına. Erol Hoca Alanyaspor'da iyi bir ivme yakaladı. Güzel bir sezon geçirdi. Farklı ve göze hoş gelen bir futbol oynattı. Erol Hoca'dan sonra ise Fenerbahçe'ye Emre Belözoğlu biliyorsunuz ki futbolu bıraktı ve birçok transferin yapılmasında öncülük etti. Şimdi oyunculara geldiğimiz zaman Fenerbahçe'de ilk olarak göze çarpan isim stoper. Yani iki sezondur ciddi stoper sıkıntısı yaşadı Fenerbahçe ki stoper olarak Mauricio Lemos'u kadroya kattılar. Mauricio Lemos'ta iyi bir gözüken zihinsel özellikler var. Tabii bu 2019-2020 sezonunun profillerine bakıyoruz şu anda. Hepsi iyi birer sezon geçirdiği için 2020-2021 sezonunda ise ya artış olacaktır profillerinde ya da azalma olmayacaktır yani. Ama bunun üstüne bir şeyler eklenebilir. Çünkü Lemos'un yaşı 23'tü. 24 yaşında ve bir sonraki seride bu özellikler artacaktır. Çünkü Lemos 26 maça çıktı, bir gol attı ve epey de başarılı bir istatistik çizdi. Ondan sonra diğer transfer Gökhan Gönül. Gökhan 35 yaşına geldi. Kariyerli ve Gücünü, yaşını ve futbol zekasını ortaya koyarak oynuyor. Bu sezonda bunu gördük. Mesela son Fenerbahçe maçında Beşiktaş'ta oynarken Fenerbahçe'ye karşı karşısında Ferdi Kadıoğlu vardı. Ferdi'nin hızına yetişemese bile futbol zekası ile hem onu durdurmayı zaman zaman başardı hem de bir de kornerden gol atmayı da başardı. Gökhan ise 30 maça çıktı. 4 gol 4 asist yaptı bu sezon. Ben 2020-2021 sezonunda Gökhan'ın profilinde bir gerileme olacağını düşünmüyorum. Tabii Gökhan'ın profilinde ilerleme de olmayacaktır. Çünkü 35 yaşına gelmiş olacak. Şu anda 130 yetenekle oynuyor. Ama sürekliliği olsun, önemli maç formu olsun, bunlar Gökhan'ın standart bir performans sergilemesine yeterli olacak bu sezon diye düşünüyorum. Bir sonraki oyuncu ise Filip Novak. Filip Novak Trabzonspor'da inanılmaz bir sezon geçiriyor. Şu bölgede gördüğünüz gibi sol bekten çok, yani 90. dakikada içeriye kat eden, arka direkte gol atan bir oyuncu haline gelmişti. Yani inanılmaz bir ivme yakaladı bu sezon. Bir sonraki sezonla profiline de bu yansıyacaktır. Çünkü 30 yaşında ve ciddi bir zihinsel özellikleri var. Yani kararlılığı, ön sezisi, gerek hani devamlılığı birçok konuda Fenerbahçe'ye sol bek tarafında katkı sağlayacaktır. Çünkü bildiğiniz gibi Fenerbahçe'de yıllardır bir Hasan Ali ile devam eden, başka sol bek olmayarak ilerleyen bir durum var. Filip Novak'ın gelişi bu durumu bir hayli rahatlatacak diye düşünüyorum. O yüzden Filip Novak da bu sezon Trabzon'daki istatistiği 30 maçta 7 gol atmış. Yani bakın, Fenerbahçe'nin orta sahalarında 7 golü göremeyenler varken bir sol bek 7 gol atıyor. Ciddi bir hücumcu bek transferi olmuş oldu Fenerbahçe'ye. Bir diğer transfer ise şöyle aşağı doğru ilerleyelim. İsmail Yüksek var. Genç oyuncu. Genç oyuncuyu da Fenerbahçe kadrosuna kattı. İsmail Yüksek Gölcük Spor'dan geldi. Ciddi yetenekleri olduğu söyleniyor. Tabii bu henüz oyuna yansıtılmamış. Yansır mı bilmiyoruz. Çünkü potansiyel yeteneği de bir hayli düşük gözüküyordu benim baktığım kadarıyla. Gördüğünüz gibi şu an 55-74 gözüküyor. Bu oyunda bu şekilde kalırsa pek gelişme göremeyiz ama gerçekte neler yapacak ya da kullanılacak mı? Bunları göreceğiz. Bir diğer transfer ki bence Fenerbahçe'nin orta sahasında kalite olarak, yani şu bölgeyi işte hem normal orta saha hem de ofansif orta saha, forvet arkası bölgesinde Emre Belözoğlu ve Alex'ten sonra Sosa kadar dinamik bir oyuncu, oraya fayda sağlayacak bir oyuncu bence gelmedi. Emre'nin yokluğunu doldurabilecek kalitede bir oyuncu ki zaten geçmişi Milan'ı, Beşiktaş'ı, Trabzon'un, yani Ve hepsinde de karakterli bir oyun ortaya koymuştur. Yani şu yazılan profilin tamamen hakkını vermiştir Sosa. Soğukkanlılığı, vizyonu, pası, ilk kontrolü, yani attığı ara paslar falan zaten bu sezonki istatistiğine de bakacak olursak 29 maçta 9 gol 7 asistle 35 yaşına girerken harika bir performans sergiledi. Sosa'nın da ben gerileme yaşamayacağını ama çok da ilerleme kaydetmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Football Manager'de bir yeni sezon çıktığında yaşı 35 ve üzeri olan oyuncular aşırı yükselme kaydetmiyorlar. Zaten potansiyelinin de tamamını yaşıyor ama Fenerbahçe orta sahasına büyük katkı vereceği aşikar. Sonra Sinan Gümüş. Sinan Gümüş zaman zaman parlayan, yani pozitif futbol oynayan, etkili olan ama zaman zaman da sahada gözükmeyen, yok olan bir oyuncu. Bunu da oyuna nasıl yansıdığını görecek olursak konsantrasyonu 7. Yani önde giden bir maçta evet girip çok şey katabilir. Uzaktan şutu, işte yeteneği, koşusu, bitiriciliğiyle. Çünkü birçok bölgede oynayabiliyor. Yani forvette, sol kanatta, asıl yeri sağ açık ama farklı yerlerde de kullanılabiliyor. Kendisi Genoa'dan geliyor. Antalyaspor'da kiralıktı bildiğiniz üzere. Fakat Antalyaspor'da da biraz güzel bir performans sergiledi. Ligin ikinci yarısında 10 maçta 5 gol 1 asist yaptı. O yüzden Sinan biraz da böyle Alper Potuk vari gibi bir transfer olabilir. Çünkü direkt ilk 11 olur mu, zaman zaman olur falan ama çünkü Fenerbahçe'nin yedeklerde de hiç kozu yoktu. En azından kadro genişliğine katkı sağlayacağını ben düşünüyorum şahsen. Bir diğer transfer olarak en yeni transfer diyelim. Enner Valencia gerçekten tanıtımı yapılırkenki gibi inanılmaz hızlı, inanılmaz süratli bir oyuncu. Yani kararlılığı, hızı hızlanması ve çevikliğiyle yani Musa Sow etkisi yaratabilecek bir oyuncu. Hem forvet de çok yönlü, işte komple forvet, çalışkan forvet olabiliyor. Hem de sağ kanatta oynayabiliyor ve iki ayağında kullanabilen bir oyuncu. Henüz de 30 yaşına giriyor. Bence çok yararlı bir transfer ki Fenerbahçe 2 sezondur kanat eksikliği yaşarken, çünkü biliyorsunuz Tolga Ciğerci bile kanatta oynamaya çalıştırıldı. O yüzden şimdi Enner Valencia bu konuda da bir hayli faydalı olacaktır. Enner Valencia'nın sezonluk çok büyük bir gol veya asist performansı yok ama oyuna etkisi var diye düşünüyorum. Yani 16 maçta golü yok fakat bir asisti var. Faydalı olacağını düşünüyorum.
Bir de Mame Thiam vardı. Mame Thiam'ı ben neden göremiyorum? Şuraya yazarak Mame Thiam'a bakalım. Mame Thiam 19 yaş altı kadrosuna gitmiş. O yüzden göremedik. Neyse. Mame Thiam Kasımpaşa'da parladı. Thiam'ın performansı 25 maçta 11 gol 4 asist. Fakat bu 11 golün 8'i deplasmanda. Yani ciddi bir deplasman oyuncusu fakat bu profil henüz oyuna yansımamış. 26 yaşında oluşu ve ciddi bir sezon geçirmesi ki biliyorsunuz Kasımpaşa ikinci yarının en verimli takımlarından bir tanesiydi. Bu da Thiam'ın büyük katkısı vardı. O yüzden Thiam'ın profilinde bir miktar iyileştirilme yapılacağını düşünüyorum ben 2021 için. Ama tabii potansiyel yeteneği de 114. Çok da ağım şahım oynamalar göremeyiz belki ama yine de iyileştirilmeler olacaktır bu istatistiklerde, bu rakamlarda birer tık yukarıya çıkartırlar diye düşünüyorum. Çünkü verimli bir sezon geçirdi. Peki Fenerbahçe'ye katkısı olur mu? Bence olacaktır. Çünkü ligimizi bilen bir oyuncu, alışmış bir oyuncu, uyum sorunu olmayacak bir oyuncu. Bu sebeple fazlasıyla yararlı olacağını düşünüyorum ben. Thiam'dan sonra bir incelemediğimiz transfer daha var. O da sol bek, ikinci sol bek Fenerbahçe'nin eski oyuncusu. Fenerbahçe'ye ilk döneminde büyük katkılar sağlayan Caner Erkin. Caner Erkin'in inanılmaz bir orta yapma, köşe vuruşu kullanma ve serbest vuruşu gibi etkili silahı var. Şöyle geçmişine bakacak olursak Caner Erkin Galatasaray'a geldiği dönem verimsizdi. Moskova'da da çok parlayamadı. Fakat Fenerbahçe'de ilk sezonu saç baş yoldurdu ama ikinci sezonunda o sol bekte ben hala hatırlıyorum inanılmaz bir çıkış yakaladı. Üstüne koyarak hep devam etti. Son Beşiktaş performansında da 30 maç 3 gol 11 asist ile oynadı. Yani çok etkili ortalar yapabiliyor ki Fenerbahçe'nin beklerindeki en büyük sıkıntı son birkaç sezonda hücum yapıp etkili orta yapamayışıydı. Hatta Vedat Muriç'i bile çok az topla buluşturuyordu bekler. Caner bu konuda bence kendini bir kez daha göstermek isteyecek ve faydalı olacaktır. Novak'la ikilisi sol tarafı bence domine edecekler. 2020-2021 profilinde de çok değişiklik olacağını sanmıyorum. Yani yine benzer bir rakamları göreceğiz burada. Hızı olsun, kararlılığı olsun, orta yapması olsun. Bu şekilde. Fenerbahçe'de geriye kalan son bir transfer var. Ona da bakalım. Gerçekten çok yaptı Fenerbahçe transfer sezonuna. Üst üste transferler yaparak Bir diğer transfer de Mert Hakan Yandaş. Sivasspor'da parlayan, milli takıma çağrılan ve yılın kadrosuna daha dahil edilebilen bir oyuncu. Şimdi zihinseline baktığımız zaman zihinseli gerçekten 24 yaş bir oyuncuya göre ciddi iyi. Fiziki açıdan da iyi. Yani komple olarak bir iyi. Hani tek bir yönlü değil de zihinseli, fiziği ve tekniği eşit derecede. Bu tarz oyuncular genelde standart bir verimlilikle oynar. Yani oyunda bakacak olursak 7, 6.90 gibi hani bir iniş bir çıkış görmeyiz. Ve bence bir sonraki sezon 2021 Football Manager'de ivme gösterecektir özellikleri. Çünkü şu an 125 potansiyelde 135 gösteriliyor. Mutlaka artış sağlayacaktır özellikleri ve Fenerbahçe'ye de faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdilik Fenerbahçe'nin transferleri bu kadar. Süper Lig genelinde baktığımızda bu kadar çok ve etkili transfer yapan bir kulüp daha açıkçası ben görmedim. Evet, çok güzel transferler var. Onları da bir sonraki videoda değerlendireceğiz. Şimdilik Fenerbahçe'nin gerçekleşmiş transferlerine baktık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.